Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan.
Ben de Civan.
Dün iki video attım. Bugün de bir video atıyorum.
Evet.
Dün videoyu yarıda kesmek zorunda kalmıştım. Zaten açıklamada da vardı.
Ne yazdın lan oraya?
Aa, Civan.
Hı.
Sen buraya gizli geçit mi yaptın?
Evet vallahi.
Bir dakika, burada neden kum var?
Aa, creeper'lar patlıyor evin önünde.
Ne?
Ve her şeyleri gitti sandıkların.
Hayır, o benim sandığımdı. Sakın alma.
Hepsi gitsin o zaman abi, yok oluyor onlar.
Alayım. Alayım alayım. Tamam, hepsini aldım galiba.
Sandık ama yukarıda hala duruyor.
O boş sandık. Boş ver onu.
Abi şuraları bir kapatalım.
Envanterim doldu. Sandığı dağıtmışlar değil mi? Sandık duruyor. Evet, tamam. Sandığın durması iyi oldu. Eve gidelim. Eve gidelim. Ya Civan, bu evin yüksekliği neden 2 blok? Üf.
Oo, oralar hep yıkılmış.
Sandığın yanına sandık koyacağım. Buraya değil. Aa, suya gitti. Şimdilik büyük sandığa ihtiyacımız yok ama olsun. Koyalım biz yine de. O zaman şuraya koyarım.
Abo, evimiz şuradan gitmiş, görüyor musun?
Şöyle her şeyimizi koyalım. Kılıç değil, kılıç kalacak. Balta, balta da kalacak. Ama kazmalar gitsin. Şunlar gitsin. Deri gitsin. Obsidyen gitsin. Şu balta gitsin. Bu gitsin.
Havuz yapma vakti.
Barut. Ney?
Havuz.
Havuz yapacağım. İp. İp kalsın hadi. Tahtalar Civan bende. Eğer evi onarmak istiyorsan büyük sandıktan al. Ondan sonra bu gitsin. Fırını yerine koyacağım. Yok, fırın gitsin. Buraya yün. Sonra başka şu kazma, demir kazma. Ondan sonra bir de elmas. Tamam. Bir de dur. Şu da varmış. Bu da gitsin. Bir de crafting table da gitsin. Tamam. Oldu.
Çat. Bir dakika. Sesi açıkmış. Heh. Biz yine bu adadayız değil mi? Botu koymuş muydum? Hayır, tamam, güzel. Şuna bot deyip duruyorum. Tekinedir ismi. Deniz hıyarı. Ya da atmayacağım, bir dakika. Yine buraya koyacağım. Hı. Tekneyi. Heh. Kalkanımızı çıkartalım. Ay Yunus. Aldım ve adaya geldik. Şöyle kılıcımı elime alayım. Kalkanımı da takayım. Ne olur ne olmaz. Çünkü önceki videolarda şey vardı. Creeper falan vardı. Ne olabilir? Yalnız biz çok kötü yere denk gelmişiz ya. Dur şu koyunları keseyim, belki kendime yatak yaparım. Bir tane yünüm vardı zaten. Çat. Evet, bir yün daha. Bundan da yün gelirse tamam.
Ben de merdivenleri yapayım.
Ben kendime artık bir yatak yaparım. Hop çat. Burada çöl var. Buradan gidelim.
Arkadaşlar ben videoyu yine durduruyorum. Burada bir şeyler arayacağım.
Ama ne yapmışsın?
Neyi?
Yukarımda sandığın var, sandığın var, çıkamıyorum.
He, o sandık.
Kırıyorum.
Hayır, kırma. O sandıkta bir sürü şey var.
E tamam da ben çıkamıyorum.
Tamam, başka yerden gir. Neyse arkadaşlar, ben videoyu durduruyorum. Mağara falan arayayım. Ama önce şu koyunu öldüreceğim. Hop çat. Tamam. Evet, videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, ben bir yağmacı kulesine ulaştım. Ve liderlerini öldüreceğim şimdi. Kötü kehanet verdi. Ya ben ölümsüzlük totemi çıkar diye bekliyordum. Neyse, ölümsüzlük totemi çıkmadı. Ama biraz ok çıkmıştı şunlardan. Ha.
Abi bana bir kötü kehaneti bana atsana.
Kötü kehanet nasıl bir şeydir ki?
Bilmiyorum işte, bana at diyorum.
Nasıl bir büyüdür?
İşte bana at diyorum. Ben de işe yarar.
Neyse. Şunları alabiliyor muyum? Yok. Bu arada sandık... Nereden geldi o ok? Nereden geliyor bu ok? Ha, gördüm. Beyaz ağacın yanında kamufle olmuş resmen ya. Şurada bir tane daha varmış onlardan. Hop.
Ya evimiz yine patladı. Creeper'lar gelmiş.
Aa, burada da creeper var. Barut.
Ama bizim evimizi patlatıyor Creeper'lar.
Ama patladı.
Ha, kılıcım da kırıldı. En azından bir sürü
Neyse, ben evden çok uzaklaşmışım. Kaç ok topladım? 10 tane. Tamam. Aa, çekilmiş arbalet.
çekilmiş haberini olunca ne oluyor?
Yani içinde ok var. Yav. Aa. Kılıcımı almamışım. Bir de şunu kafama takabiliyor muyum? Yok.
Ah. Yav ne oldu Creeper? Benim en iyisi eve dönmem gerek ya.
Bana şunu.
Sana ışınlanayım tamam. Civan sen beni kendine ışınlasan olmuyor mu?
Hayır.
Beni kendine ışınlaman lazım.
O zaman.
Ama dur, ışınlama.
Sen de sözünü.
Neyse ben durduruyorum, bu mağaraya bir göz atacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, o mağarada hiçbir şey bulamadım. Yani derinliği 11'e kadar iniyordu. Civan vurma.
Sen bana vurdun.
Yanlışlıkla vurdum.
Şuradan inelim. Ya!
<laughs> Tamam neyse göster hadi gel. Neresi? Burası. Fırın demek çünkü. Yani fırın demek derken fırın havuz demek. Ama buradan inince de denize gidiyorduk.
Hayır. Oradan inince denize aynen. Oradan inince denize. Asla oradan bir şeyi kazma. Kazarsan
Neye vuruyorsun şimdi?
iron setim var diye.
<laughs> Ya niye vuruyorsun? Canım az. Iron set var ama canım az. Ya vurmasana. Yeter ya. Iron setimi kıracaksın. Ya Civan.
He, yanlışlıkla vurdum gerçekten.
Ha, tamam. Bak sana arbaletle vurarım.
Elmas aldım. Köpeğim koydum geri.
Civan bak arbalet.
Şuradan inince denize. Ben havuzumuza giriyorum.
Civan bak arbalet. Civan bak arbalet.
Aa, çok canım gitti.
Al. <laughs> Ne kadar? Civan lütfen bak 2,5 kalbim var.
4 canım gitmiş.
Bak Civan yapma ha, 2,5 canım var.
4,5 canım gitmiş. 4,5.
4,5.
Ama zaten bende bir zırh olmadığı için. Ay gel seni havuza götüreyim.
Geldim. Oha havuza bak.
Fırınlı mırınlı.
O havuza bak. Çok büyükmüş.
Abi. Ben büyük alanı kapattım. Çünkü o denize gidiyordu.
Nasıl? Neresidir havuz?
Havuz burası.
Burası.
Oh, böyle boğulabiliyoruz.
Civan.
Ne?
Bu havuz mu şimdi?
Evet. Burada fırınımız falan var.
Çok kötüymüş.
Fırınımızdan bir şeyler daha yapabiliyoruz. Ha, burada küçük adamız var.
Aa,
O küçük adayla ne yapabiliriz ki?
Şuradan küçük adaya geçiş yapılıyor. Bunları ne?
Aa, tavuk. Ama yok, bunları besleyeceğim. Şunlardan koparayım. Şunlardan. Yem çıkıyordu galiba şunlardan. Tavukların yediğinden bunlardan çıkıyordu galiba.
Besleyemiyorum.
Heh, çıktı bir tane. Video süresine bakayım. Civan, video süresi bitti.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun sonuna geldik. Akşam yine video atarım belki. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve kanala abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.